Hepinize merhaba. Bu derste SketchUp'ta yaşadığımız bazı sorunlara değineceğim. Özellikle AutoCAD dosyalarından aldığımız arazi için aldığımız çizgilerin sahnemizi ağırlaştırmasından bahsedeceğim. Peki bunlar neden meydana geliyor? Bunların sorunlarına, olasılıklarına değineceğiz. Gördüğünüz gibi sahnemi biraz tanıtayım. Arazi çizgilerimden oluşan bir sahne. Bunların birleştirip bir arazi işlemi gerçekleştireceğim. Suzan'ı seçim dışı bırakalım. Neyle yapıyorduk? Şuradan From Contours ile yapıyorduk. Bastığım anda şu altta bir ok ilerleyip bize arazi örüyor. Fakat biraz ağır bir örüş oldu bu. Bu sadece ufak bir arazi bölümü. Dikkat ettiyseniz Suzan'ı o yüzden burada bıraktım. Ölçeği anlayabilirsiniz diye. Bunun daha büyüklerini de oluşturacaksınız çalışmanızda ve bu hızın daha daha düşük bir şekilde ilerleyişini göreceksiniz. Peki bu neden meydana geliyor? Bundaki sorun nedir? Bunun içine girip baktığımda birçok poligon oluştuğunu görüyoruz. Peki bu poligonlar neden oluşuyor? Poligonlar noktalardan meydana geliyor. Çizgilerin üzerindeki fazla noktalardan meydana geliyor. Bunu nasıl yok edebiliriz peki SketchUp'ta? Ctrl Z ile geri dönüyorum, en başa dönüyorum. Noktanın üzerine, çizginin üzerine tıkladığımda sağ klik menüsünde Entity Info dediğimde burada 112 tane segment olduğunu görüyoruz. 112 segment aşırı fazla gibi görünüyor bize. Fakat bunu AutoCAD'den aldığımız için pek anlayamamış olabiliyoruz bazı durumlarda. Tabii o çizgide AutoCAD'e başka programlardan geldiği için bayağı bir karışıklık meydana geliyor. Bunları düşürmek için şöyle bir yöntem önereceğim size. Şurada bir plugin var. Bu plugin'in ismi Fredo Bezier plugin'i. Bunu nereden indirebiliyorsunuz? Öncelikle onu söyleyeyim. İnternet sitesine girdiğimizde Forum Sketchucation bölümünde dünya ünlü bir forum sitesi, SketchUp için tek geçtiğim forum sitesi. Birçok plugin'i buradan indirebilirsiniz. Resource bölümünde Plugins'te aşağıda Fredo adlı kod yapımcısının bölümünde burada Bezier Spline dosyasına tıklayıp ilgili linkinden bu plugin'i indirip SketchUp'ın içerisine atabilirsiniz. Peki bu ne işe yarıyor? Birçok spline'lar çizmeye yarıyor ve var olan spline'ın segment sayısını düşürmeye yarıyor. Mesela bu çizgiye sağ klik yaptığımda Burada Bezier Convert to Polyline Segmenter diye bir seçenek var. Tıkladığımda bunu poligon sayısını bunun az önce 123 gibi yanlış hatırlamıyorsam 40'a düşürüyorum mesela arkadaşlar. OK dediğimde Ctrl Z ile ileri gidiyorum. Bakın Ctrl Y ile ileri gidiyorum. Poligonlar nasıl kısalıyor? Ctrl Z ile geri, Ctrl Y ile ileri. Daha kırık kırık hale geldiler. Bunu bütün segmentlere uygulayabilirsiniz bu tekniği. Ben diğer sahnemde bunu yapmıştım. İleri gittiğimde burada 40'a düşürülmüş hali var. Susan'ı yine seçim dışı bırakıyorum ve From Contours'a basıyorum. Tıkladığım anda hop bir anda arazi meydana geliyor. Daha düşük poligonlara sahip bir arazi. Çok da hiç sırıtmıyor gördüğünüz gibi. Ve daha hafif bir dosya büyüklüğüne erişmiş oluyorsunuz. Bu iki arazinin arasındaki fark bu. Bezier Spline aracı ile, plugin ile bunları düşürüp çalışmanızı hafifletebilir, arazinizin daha hızlı oluşmasına olanak sağlayabilirsiniz.